Oradan geliyor.
Ona veriyor yani.
Herifin kumaşını zarar ediyor. Berber ben öğrendim diye müşterinin yüzünü kesiyor.
Hakikaten öyle yani.
Hem de öyle.
Öyle. <laughs>
Salata sonradan yapıldı. Onun için.
Allah.
Öyle ya, bilmezsen düşün. Bir terziye götürdün.
Ya ben meslek hayatımda hiçbir yanlış iş yapmadım yani.
Değil mi?
Çünkü bir işi yapacağın zaman da ben 10 defa ölçerim.
Titiz.
Bir daha ölçerim. Acaba şüpheye düşersem bir daha ölçerim. Yok kısa olduydu, yok uzun olduydu, yok bilmem ne de. Zaten bu kısa oldu değil mi kızıyım ben zaten.
<laughs> Canım. Çünkü ona göre ölçüsünü alıyorsun.
Tabii ya, tabii.
Evet.
Bir müşteri çok iyi giyinişli ama daha köylü bir müşteri. Bana tavsiye etmişler. Sana göre Nihat Usta diker demişler.
Ha.
Geldi, ölçüsünü aldım ben adamı. O kadar güzel oldu ki elbisesi elbet. Bir arkadaşına da iki arkadaş diktirdiler.
Hı.
Nihat elbiseyi giydiler. Bu şimdi elbiseyi giydikten sonra şöyle yaptı.
Ha.
Ondan sonra çömeldi. Usta dedi, bu dar oldu dedi. Ama sen bana böyle ölçü vermedin ki. <laughs>
Çok
Ha?
öyle.
Ama ben kaç sene sonra yaşlanmışım ben. Sen dedim bu elbiseyi giyeceksin. Bu elbise iyi oldu sana.
Nesin sen şimdi?
Yok canım.
Bir daha elbise bana ölçü alırken ne şekil dursa o zaman dedim aldım. <laughs>
Ama doğru ya, ne güzel.
Yok dedi, zaten böyle yaptığımda kollar kısalıyor zaten.
Tabii.
Abi.
Tabii normal olarak.
Antari değil ya bu.
Tabii tabii.
Antari değil.
Evet.
Peki ölse efendi dedi yani.
Hiç öyle de şey olur mu?
Biz dedi elbise giymesini bilmiyoruz demek ki dedi.
Ha, ha.
Ha,
Aa, çok güzel söylemiş.
Ya, iyi adam.
öyle.
Tabii.
Terziye bir elbise diktirmemiş ki.
Hı.
Mesela çok elbise diktirmiş o adam. <laughs>
Öyle mi? Memnun oldu, tekrar tekrar geldi.
Sen ne şekilde dedim istersen o şekilde bana ölçü vereceksin dedim. Otururken. <laughs>
<laughs> Kucaklarken öyle ya, nasıl istersen tabii.
Dede bize kaç tane şey dik?
Bana da dikti.
Gitti ya.
Benim elbisem duruyor hala.
Babama dikti. Senin diktiğin elbise yepyeni duruyor dede.
Ailede herkes o.
Hiç o kadar güzel bir kumaş almışsın ki.
Kaç yaşındayken?
O zaman orta bire gidiyordum değil mi?
Üniversiteye gideceğiz ama. O.
Orta bire gidiyorum. Orta bir.
Bir adam geldi ben.
Sağ
Nevinin öğretmenlik yaptı okulun şeyi, bu köyün adamı. Geldi bu nedense havas etmiş. Hoca şalvarı istiyor, çaşkur diyorlar ismi.
Ha.
Hocaların giydikleri.
Çarşı şeyde, şu bulmacada çıkıyor çarşı.
Geldi, havas etmiş adam. Geldi, Usta dedi, bana dedi çaşkır dikeceksin dedi. Dedim sen çaşkır hiç giydin mi dedim.
Hı.
Sen giyemezsin dedim. Abla efendi dedim. Niye giyemiyor? Herkes giyiyor de ben giyemiyorum. Ben öyle arzu edeyim dedi.
Hı.
Yaptım o iki taraflı. Hem önden giyiliyor, iki taraftan giyilebiliyor.
Allah Allah. Ha.
İki taraftan. Hangi tarafı? Mesela dizi az yıprandıysa öbür tarafa iki aynı pantolon gibi.
Şalvar gibi demek ki.
Pantolon onun dikişi aynı.
Değişik bir şey.
Daha lüks olur.
Ha.
Yaptım, diktim. Giydi bu. Aldı götürdü. Sonra geldi dükkana. Dedi ki bu dedi ya ben dedi bu dedi bol oldu bu dedi bana.
Hı.
Dedim ki sen aşağıda Muzaffer Hoca var bunu giyen dedim. Ona gideceksin diyeceksin ki ben bir şey diyeyim. Nasıl diyeceksin bir defa göstereceğim dedim. Sen yalan konuşmazsın. <laughs> Ne dediyse bana aktaracaksın. Eğer bol falan dediyse ben dedim bunu sökeceğim.
Hı. Daraltacağım. Ha.
Sen çünkü bilmiyorsun dedim bunun dedim giyinişini.
Hı.
Adam mütedeyyin adam, öyle bir
Ezmiye doydun mu?
Duydum. Eline sağlık. Çok
çapul bir adam değil yani.
Ben bir şey yapmadım.
Ha.
Gitti gördü, ben de ona diktirdim demiş hoca.
balıktan.
O çok ilim adamı yani o da.
Hı.
Çok iyi demiş ama ben giyemiyorum. Yoksa darat demiş o hoca. Genç zaten hoca. Gel dedi ki iyiymiş ama dedi, ya bunu sen de darat dedi bana, anlıyor musun? Ben tuttum, sökmesi çok zor, hep bütün dikişli.
Allah Allah.
Ya pantolon gibi değil ki çırıratı çekersin kopar, öyle yok.
Hı.
Hep çifte dikiş anlıyorsun.
Oo, vah.
Ben onun çok sevdiğim adam değil. Hiç erinmeden bir gün günümü hasrettim. Onu çocuklara versem hep kesecekler.
Keserler, kumaş gider.
Kestim mi de olmuyor. Ben söktüm onun dediği gibi yaptım ama hiçbir makas vurmadım hiç. Darattım.
Hı.
Parçalar hep içerisinde.
Ha, içine aldın yani, kesmedin.
Kesmedim.
Ha.
Yaptım, ondan sonra geldi bu. Aldı gitti. Ondan sonra geldi de ya efendim usta dedi ya sana zahmet ediyorum ama ben parasını yine vereceğim sana dedi. Bak.
Ha.
Bu bolarmaz mı dedi.
Allah Allah.
<laughs>
Aa. <laughs> Allah Allah.
Boları ne parası dedim. Ama çok sevdiğim adam ya.
Hı.
Nevine, ailesi Nermin'e çok yardım yaptı köyde. Ne parası ya diyor. Yok ya dedi. Ben tuttum yine söktüm aynı diktiğim şekilde
Gene aynı yaptım bu sefer.
aynı yaptım.
Dedi ki yahu dedi, bak neyse dedi. Bilmediğin işe girme. <laughs> Hani demin ki konu gibi.
Evet, evet tabii.
Yapmadığın işe girme. Nelere rast geldim ya?
E peki babacığım sen o tür dikişlerin de ayrı bir eğitimini mi gördün?
O ayrı meslek o.
Ha, çünkü çok farklı.
Onu hiç bilen yok bunda.
Öyle mi?
O benim diktiğim şeyden çevrede Çarşamba'da, Samsun'da da yok. Ya. Ta Samsun'dan geliyor ya.
Değil mi? Yani
O ayrı
Dede o kadar çırak yetiştirdi.
çünkü değişik bir kesim, değişik bir sistem var.
bir.
Dayımlar öğretti mi dede?
Pantolonla ilgisi yok.
Pratik kesim mi annem?
Heh.
Kalıpla mı yapıyor?
Atatürk'ün ölmeden önceki
Yok pratik.
Heh.
Pratikten kesiyor.
Nazmiye'yi de çeksene.
iki tane hakim bana elbise ölçüsü verdiler.
Aa, baba beni çok çekti.
Birisi hukuk hakimi, birisi ceza hakimi.
Ne olsun? Bizi herkes tanıyor.
Ha.
Nazmiye kim?
Ölçülerini aldım, kumaşları gayet güzel. Diktik ama gayet güzel oldu. Mübaşir geldi. Hazır mı elbiseler dedi. Hazır dedim. Parasını gerisi veriyorlar zaten. Sardık elbiseyi ve gitti.
Hı.
Ceza hakimi değil de hukuk hakiminin odacısı askıya takmış, dükkana getirdi. Dedi ki bunu hakim efendi dedi, bunu gönderdi de bir eksik yerleri varmış dedi. Eksik yeri yok ama olur ya.
Ha.
As orayı dedim ben, astı. Nihayet hakim geldi dükkana. Dedi ki usta dedi, bunu dedi bir santim kısalt dedi bana kolunu.
Hı.
Pantolon, he?
Faruk Bey miydi? Faruk Bey vardı, o mu hakim?
Bahri Bey isminde.
Hı.
Bunu bir santim dedi kısalt dedi bana. Olur hakim bey, kolay.
Hı.
Pantolon da düble pantolon.
Hı.
Yani yapması zor. Düz pantolon oluyor ya, düble zor.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Olur dedim. Ne zaman alır dedi. Yarın dedim alırsınız dedim ben. İyi dedim. O mübaşir astığı gibi orada duruyor öyle. Ben bir iş çıktı yapamadım. <laughs> Ondan sonra ceza hakiminden beraber geldiler.
Ha.
Çay söyledik. Yaptın usta, yaptım dedim. <laughs>
Bak hiç elleme. Ha.
Erinmeden geçtim bangonun arkasına. Giydi elbiseyi. Bak dedi şimdi ne kadar güzel oldu. <laughs>
<laughs> Aa. He.
Psikolojik tabii.
Ne kadar güzel oldu dedi. Ulan söyleyeyim mi söylemeyeyim mi şimdi?
Eyvah.
Söylemeseydin.
Neyse çay işte. Beğendiniz mi? Tabii efendim bak çok güzel oldu. Ben hiç elime almadım bunu hakim efendi dedi. <laughs>
Uuu, söylemedim.
Allah Allah dedi.
Evet.
Demek bunu ben kısasaydım hep dedim kısa olacak dedim.
Tabii.
Ya o zaman kısa diyecek.
Dede parasını aldın mı?
Şimdi he?
Yok canım.
Yok para alır mı diye söylemiş, elde
He?
Yok.
girmedim demiş ya.
He.
Bir de Hakim ben dedim. Dok karnında olan dedim, pantolon dedim, ölçü alırsan dedim,
Farklı olur.
Niye girmiyorsun, dinlemiyorsun?
şey olur. Aç karnında olanlar dedim, pantolon dedim, kemeri bol olur dedim.
Evet.
Evet.
Çok
Mesela böyle yaparsın şey olur dedim.
Bak görüyor musun?
Vallahi hiç de ben bu iş başıma gelmedi dedi. <laughs> Her sokakta gördüğü zaman da yaptın mı usta diyordum.
Tabii.
<laughs>
<laughs> Canım. Allah Allah.
Hiç yapmıyordum.
Oh.
Gelirdi pantolon, al bunu bolat diye bana şimdi. Peki dedim, alsa yine yere yaptım dedim. İyi tamam çok güzel oldu.
Aa,
Adam.
<laughs> Çok oldu demek öyle.
Vallahi da ne kaç sene yani.
Al seni.
Allah Allah. Bazı insanlar kararsız oluyorlar kızım yani.
Şimdi ben Samsun'a geldim. Nermin'i aramak için hani bulamadım ya.
Hı.
Caminin içerisinde kolumun birisi daha yakın kadar 3-4 gün. Arkamı tuttu baktım bir efendi. Tanımadım ben tabii.
Şurada misafirler var.
Hı.
Kimdi acaba? Beni tanıdı dedim ben şimdi. Neyse namazı kıldık.
Hı.
Çıkarken koluma girdi. Mağazaya gideceğiz dedi. Acaba. Dedim yeğenim ben seyrettim. Gözlerim bir haberim ameliyat oldum. Göremiyorum dedim.
Hı.
Tanıyamadım. Ben seni çırağım Şeref Usta'yı, Şeref'im dedi. Allah Allah Şeref kim?
He.
Birkaç tane Şeref çalıştı yanımda.
Evet.
Girdi koluma, gidiyor şimdi. Bir daha koluma girdi başka. O da doğru kardeşler Samsun.
He, he, Samsun'daki.
Bunlar bilirsin. Onun babası benim arkadaşımdı. O da şu koluma girdi. O benim mağazama gideceğim diye. O benim mağazama geçecek. Oğlum senin mağaza önde sağa gelirim dedim. Ben Şeref Usta'nın mağazasına gireyim dedim ben. Neyse oraya girdik. Bir gayet bir efendi pantolon giyiyor masanın arkasında.
Hı.
Pantolonu giydi. Ben de bana koltuk gösterdi oturdum. Çıktı usta benim yanıma oturdu. Çay söyledi ona da. Bu dedi pantolon dedi biraz genişlemez mi dedi şimdi o bey.
Arka kapı açık.
Hı.
Şimdi tabii efendim diyor şimdi usta. Genişlemez olur mu diyor onu. Bir de bey dedim ben 72 senelik terziyim dedim.
Hı.
Senin bu pantolon ama sen şimdi pantolona alıştın dedim.
Hı.
Bu pantolon sana dedim dar geliyor ama benim kendi görüşümle pantolon dedim dar değil dedim.
Hı.
Senin pantolon çok güzel dedim. Öyle mi dedim hadi. Giydi baktı. Alışmasan dedim sana onu dedim.
Tekrar düzelt.
Alışırsın daha sen yeni giydin bunu dedim. Çok sağ ol dedi ve gitti. Hay Allah razı olsun diye batırdı.
Ay canım, evet, tabii.
Çünkü mesela
Tabii.
oğlum bunu böyle öğrenin dedim böyle bu her şeyle uğraşılmaz dedim yani.
Doğru, doğru.
Biz de kısa diye kısa diyor, uzun diye uzun yapmayın dedim ya.
<laughs> Tekrar olmazsa o zaman tamam.
Tabii ya.
Değil mi?
Az daha kısa derse peki derse.
Öyle. He.
Bir santim kısa yarım santim değil, yarım santim değil uzat değil.
Ama tam karar derse
Pezevenk yarım santimden bir santimden ne olur?
<laughs> öyle doğru ya.
Ya ne diyorsun ya?
Yarım saat.